Neden bütün kamu ihalelerini aynı şirketler alıyor?
Bu da tamamen dezenformasyon ve bir yalandır. Bakın bunu ben açıklamaya çalıştım. Kaç defa söyledim ama maalesef karşı taraf muhalefet ettiklerini zannedenler maalesef bu algı operasyonları devam ediyorlar. Bizim bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı'na iş yapan tam 1200 tane müteahhit var. Bakın 1200 tane müteahhit. Bu yap işlet devret projelerinde de yaklaşık 30 civarında bu büyüklükte firma var. Sadece bu projeleri yapabilecek kabiliyette firma olan tamamı da 30 tanedir zaten. Bu yap işlettir ki ama bakanlığımızda tam 1200 tane yüklenici var. Sonuçta bu yerlerin tamamına yakın açık ihaledir ve bu yapı ihaleleri, hele yap işlet devlet projeleri bu işi yapabilecek kabiliyetteki bütün insanların girip teklif atabileceği işlerdir bunlar. Biraz önce size söyledim. Tam 17 tane firma teklif verdi Çanakkale Köprüsü'nde. Burada da kamu açısından uygun olan teklif seçildi. Yine
Bu Çanakkale Köprüsü'nde bu bahsettiğimiz firmalardan biri mi aldı?
belki dediğiniz bir tanesi vardır ama orada olur mu?
Ama tamam da işte bu kadar da tesadüf olur mu Sayın Bakan?
Canım.
30 tane firma diyorsunuz.
Canım abi diğeri de diğer firmada eski CHP milletvekili. İki tane de Koreli var.
Ya bana ne kimin milleti?
Tamam diyorsunuz da orada öbür o firmalar Osman Gazi Köprüsü'nde yok. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde yok.
Yok mu?
Yok tabii. Git Antalya Havalimanı'nda da yok onlar. Diyorum ya bak 30 tane bu büyüklükte ama tamamında 1200 tane firma var. Tamamen bir algı operasyonu. Sonuçta bu firmalarda Türkiye mal olmuş firmalar. Bakın o dediğimiz 30 tane firma dünyanın her tarafında en kıymetli işleri yapıyorlar şu anda.
Mesela
Şu anda tutun Türk Cumhuriyetlerinin tamamında, Avrupa'da Hollanda'sından İngiltere'ye kadar tutun. Kuzey Afrika'daki bütün ülke, Cezayir'den Fas'ın tutun. Orta Doğu'daki ülkeler. Yani dünyanın her tarafında böyle kıymetli teknolojik bir iş olduğu zaman, hele ulaştırma projesi olduğunda bu sürekli Türk firmaları tercih ediliyor her tarafta.
biliyorsunuz bu çok konuşulan bir haber. İşte dünyada kamu ihalelerinde bu şirketler en çok iş alan yer listesinde 2.
Hepsi,
İşte 200 milyar dolarlık ihale aldılar bugüne kadar.
şimdi o kadar yalan var ki onun içerisinde.
İşte lütfen cevap verin o zaman.
Bakın onu İstanbul Havalimanı için söylüyorlar. İstanbul Havalimanı 10 milyar eurodur maliyeti. Ve de devletten bir kuruş çıkmadan bu yatırımcılar gittiler. Bir finans bularak getirdiler bu projeyi buraya, bir kuruş devletten almadan 10 milyar euroyu yatırdılar. Şimdi onu diyenler 10 milyar euroyu 5 tane firmayla çarpıyorlar. Tamam 50 milyar euroluk iş, oradan bir hikaye uyduruyorlar.
İstanbul Havalimanı o 22 milyon avro milyar euro değil mi ya?
Şöyle 10 milyar euro yatırım bedelidir. İşletme süresi boyunca da devlete 26 milyar euro kira verecektir. Bakın 10 milyar euro cepten para çıkmadı. 26 milyar euro devlete kira verecek. 36 milyar euro topla. Bir de garanti açtığı her yılda olağanüstü paralar devlete akacaktır oradan yani. Böyle bir kıymetli bir işi yapmak için bakın bir devlet haklı ve uzun soluklu bir master plan olması gerekir.
Siz beşli çete diye bir şey yoktur diyorsunuz yani.
Ya öyle bir şey olabilir mi diyorum ya, <laughs> 30'lu dese anlarım, 1200'lü dese anlarım. Çünkü bu ihalenin şartları var. Bu ihaleleri yapabilecek kapasitedeki firmalar gelip buraya teklif veriyorlar. Burada da kamu açısından bellidir. Kamu açısından avantajlı teklifi de kabul edip bu kadar işi bitirdik ya. Tam 172 milyar dolarlık iş yaptık. 28.650 kilometre bölünmüş yol, 57 tane havalimanı. Yani 13.022 kilometre demiryolu. Bunlar hep bu usullerle yaptık.
Orada ihalelerle ilgili de 21B diye bir ihale yöntemi keşfettiler. Açık ihale yapmıyorlar. Yapınca da açık ihaleyi istedikleri şirket almayınca iptal ediyorlar deniliyor.
Şöyle.
Hatta bir CHP'li milletvekili Ali Mahir Başarır bir kitap yazdı. O kitabın içinde var bu.
Oradaki o kitaptakilerin tamamı yalan ve uydurmadır. Bakın bunu net söylüyorum size. Bakın o dezenformasyonu yapıyorlar. Yani o şekilde muhalefet ettiklerini zannediyorlar. Yani bu adamlar, neyse daha gerisini söylemeyeyim. Tamamı yalandır. Yüzlerce kez yalanladık ama aynı yalana devam ediyorlar. Bakın bunlar tamamen kamuya açık ihalelerdir. Hele bu yapı işlet devlet projelerinin tamamı, biraz önce anlattım. Bunun finansal modelini anlattım. Buradaki yatırım maliyeti ve de devletten bir kuruş çıkmadan 37,5 milyar dolarlık bir yatırımı getirip ülkemize kazandırdık. İşletme süresi boyunca da tabii ki o yatırım maliyetinin bir geri dönüşünü sağladık.
Şöyle bir rakam var mı elinizde? Bugüne kadar AK Parti iktidarı döneminde yapılan ihalelerin yüzde kaçını bu bahsedilen şirketler aldı? O siz şimdi 30, 1200 diyorsunuz ama en çok tartışılan, konuşulan 5 şirket var. Bu 5 şirket yüzde kaçını aldı diye bir rakam var mı elimizde?
Bakın
Ya 200 milyar dolar diyorlar mesela. Buradaki rakam bu.
ya zaten Ulaştırma Bakanlığı'nın son 20 yılda yaptığı işlerin tamamı 172 milyar dolar zaten. Onun 37,5 milyar doları yapı işlet devlet olarak yapıldı ve de yaklaşık o dediğim 30 tane firmanın aşağı yukarı aldıkları işler bellidir zaten. Ya, rakamlar 3 aşağı 5 yukarı birbirlerine yakındır bunlar. Sonuçta ya bir şey bir dezenformasyon ama niyet kötü olunca uydurmak kolay yani, oradan uydur uydur sat.
Şu peki, şimdi mesela bu döviz meselesi, döviz kurundaki dalgalanma, burada dış kaynaklı bir takım operasyonlar da olduğu söyleniyor. Özellikle hükümetin zaman zaman geçtiğimiz sene, ondan önceki sene bu döviz kurundaki ciddi dalgalanmalarda bu işin içerisinde bir takım dış mihrakların etkisi olduğu argümanı çok kullandığını hatırlıyoruz. Ve o dönem özellikle vatandaşa yönelik herkesin Türk lirasına dönmesi, dövizi de olmamasıyla ilgili bazı kampanyalar da başlatıldı. Son işte bu döviz garantili bir şey oluşturuldu. Bir takım Maliye Bakanlığı, Sayın Cumhurbaşkanı da açıkladı. Önlemler de, yani insanların sonuçta sokaktaki insanın Türk lirasına kalmasıyla ilgili bir kampanya, bir çağrı yapıldı. Bu çağrı yapılırken herkes şunu sordu. Dediler ki ya evet peki bu çok mantıklı, doğru. Ama bir yandan da işte bu işleri alan, kamu ihalelerini alan şirketlere de karşılığı döviz olan bir takım geçiş garantileri, ücretleri ödeniyor. Bunlar da Türk şirketleri. Madem vatandaşa böyle bir çağrı yapılıyor, bu şirketlere de böyle bir çağrı yapıldı mı? Ya da bu şirketlerden bununla ilgili bir tavır, bir yanıt, bir eğilim geldi mi?
Ya öyle bir dönüşüm modeli olursa tabii ki biz bunu olağanüstü tabii ki biz bunu hemen yaparız ama şöyle bir şey, zaten bu ihaleleri avantajlı hale getirmek ve bu ihalelere girişi, katılımı fazla sayıda sağlamak için bu modeli, yoksa Türk parasıyla yaptığımızda eğer bunun talebi olursa tabii ki onu Türk parası yapardık. O zaman maliyetler çok daha yükselirdi o zaman. Ama yatırımcı bu yatırımı döviz olarak yurt dışından getirdiği için, o uluslararası finans kurumlarında döviz olarak borçlandığı için bu ihalenin sözleşmesinde bu var zaten. Eğer Diğer bir kişi girmeyip bu ihale tek teklif gelen bir ihaleler değil ki bunlar zaten. Birden çok ihale teklif olan firmalar. Ha, bu o kadar ballı bir iş olsa diğer firmalar daha uygun teklif verirdi, iş onlarda kalırdı. Burada uluslararası finans getirdikleri için o yüzden bu dövizle yapmak zorundasınız. Yoksa başka bu ihalenin taliplisi olmayacaktı yoksa veya yatırım maliyetleri çok çok yüksek olacaktı. O garanti dediğiniz araç garantileri çok daha fazla olabilirdi. Ama bakın yine sonuçta bu da doğru bir şeydir. Diğer CHP'li belediyeler de gidip yurt dışından finans bulup getiriyorlar kendi yatırımlar için. Hepsi dövizli. Hepsi dövizli ve de bu bizim normal yaptığımız işlerin daha çok finans maliyeti olan işler yapıyorlar. Sonuçta bu uluslararası finans olduğu için bu iş böyle oldu. Böyle oluyor, olmak zorunda daha doğrusu.